Sabahın erken saatlerinde kapı çalar. Açarsınız, sütçünüzdür gelen. Sütçünün litreliğinden kabınıza dökülen beyazlıkta sabahın güzelliğine kavuşursunuz. Gözünüzde pırıl pırıl bir sabah kahvaltısı canlanır içinizden. İçinizden bugün kahvaltıyı bahçede yapayım diye geçirirsiniz. Kapı çalar, gelen postacıdır. Kucağında büyükçe bir paket, uzattığı kağıda imza atarsınız. Daha önceden ısmarladığınız kitaplara kavuşmanın sevincini yaşarsınız. Zaten tatilde olduğunuzdan bu kitaplara çok ihtiyacınız vardır artık. Artık canım sıkılmayacak deyip keyiflenirsiniz. En çok merak ettiğinizi alıp şezlonga da uzanırsınız. Kapı çalar, kapıya koşarsınız. Yıllardır görmediğiniz bir dost gelmiştir. Sevinirsiniz. Sohbetleriniz saatler boyu, hatta bütün gün sürer. Yaşamak ne güzel dersiniz içinizden. Hele, hele böyle dostlar varken. Kapı çalar, çalmadan içiniz titremiştir zaten. Odur gelen. Yüzyıllardır bekliyormuş gibi koşarsınız kapıya. Oysa, oysa dün gece ayrılmışsınızdır. Hala onun sıcaklığını, kokusunu, sesini duymaktasınız, hissetmektesinizdir. Nerede kaldın dersiniz, öyle özlemiştim ki. Sarılırsınız bir daha kopmamacasına. Hayır, doyamamacasına. Kapı çalar, dürbünden bakarsınız, kimseyi göremezsiniz. Dönüp yeniden koltuğa gömülürsünüz. Bir daha çalar. Bakarsınız yine kimse yok. Tam o sırada bir daha çalınca kapıyı açarsınız. Komşunuzun oğlu elindeki sopayla zile uzanmakta. Meğer tuzları bitmiş. İçeriden tuz getirirken kendi kendinize söylenirsiniz. Elbette göremem. Keratanın boyu bir metre. Bu küçük hadise neşelendiriverir ortalığı. Kapı çalar, düşüp bayılacak gibi olursunuz. Düşüp bayılacak gibi olursunuz. Ve, ve oğlunuzun, mutluluğunuzun o yansımasını bulursunuz. Kapı çalınca kulağınıza gelen o sesle birlikte.
Düşüp bayılacak gibi olursunuz kapı yeniden çaldığında. Şaşırırsınız. Askerdeki oğlunuz haber vermeden izne çıkmıştır. Oğlum benim deyip hasretle kucaklarken gözyaşlarınızı zapt edemezsiniz. Mutluluğunuz oğlunuzun izni kadar sürer. Kapının her çalışında sanki mutluluğa koşmaktasınızdır. Huzur tutar gözlerinizden. Her sessizlikte kulaklarınız zil sesi arar. Ve kapı çalmaz. O gün en büyük misafiriniz gelir. Adeta kapıyı kırmıştır. Alıp gider sizi, şaşırırsınız. Niye haber vermedi diye içinizden geçirirken doğduğundan beri zile basmaktayım der. Bir şeyler söylemek istersiniz o an ama o andan sonra diliniz dönmez, ölüm sessiz sedasız gelivermiştir. Hoşça kalın.